Uyuşturucuyla mücadelede hepinizin bildiği gibi Kayseri'de tek yürek olduk ve bir savaş başlattık. Bunun adı gerçekten bir savaş. Çocuklarımızı zehirlemek isteyen alçaklara karşı e, verdiğimiz bir savaş. E, bununla ilgili o kadar çok operasyon yapıyoruz ki birçok yol deniyorlar. Birçok yolla ilimize uyuşturucu sokmaya çalışıyorlar. Daha geçenlerde yapılan bir operasyonda e, midesinde uyuşturucu sokmaya çalışanlar gözaltına alındı. E, emniyetimiz, jandarmamız göz açtırmıyor. Bu yıl uyuşturucuyla ilgili yaptığımız operasyonlar geçen yıl yaptığımızın iki katı. Ancak şu bir gerçek, biz tek başına polisiye tedbirlerle uyuşturucuyla mücadele edemeyiz. Çünkü asıl olan çocuklarımızı buna hiç bulaştırmamak. Çocuklarımızı hiç buna bulaşmaması için de e, Erva Spor Okulları projesini hayata geçirdik. Her mahallede spor okulu açarak çocuklarımızı sporla, sanatla buluşturmak için e, projeler ortaya koyuyoruz. on bir bin öğrenciye şu an itibariyle Erva Spor Okullarına ulaştık. Ama peki bir şekilde buna bulaşmışsa, bütün çabamıza rağmen, bütün mücadelemize rağmen bu illete bir şekilde bulaşan çocukları sahipsiz bırakamayız. Bırakamayız, bırakmamalıyız. Çünkü onlar bizim çocuklarımız, bizim evlatlarımız. Ya onlar uyuşturucuya başladı, artık onlardan vazgeçmek gibi bir lüksümüz yok. Bütün istatistikler şunu gösteriyor. Kurtarılmayan her bir çocuk on kişiyi daha beraberinde götürüyor. Dolayısıyla bazen ben bunu söylediğimde şunu söylüyorlar. Sayın Valim, hiç başlatmasak daha iyi değil mi? Tabii ki daha iyi. Hiç başlamamaları iyi. Ancak bir şekilde bu illete bulaşmışları ne yapacağız? Öyle mi bırakacağız? Biz Kayseri'de hayırseverlerle bir araya geldik. İş insanlarımızla bir araya geldik. Dedik ki bu bölgede biz çok donanımlı, hatta Avrupa'nın en büyüğü olacak şekilde bir rehabilitasyon merkezi yapacağız. Ve bunu hayırseverlerimizle yapacağız dedik. Bakın çok büyük bir e, rehabilitasyon merkezini e, inşaatına başladık. Bir yıl önce inşaatına başladığımız dokuz bin dört yüz metrekare alanda faaliyet gösterecek ve Avrupa'nın en büyüğü olacak uyuşturucu rehabilitasyon merkezimiz Kasım on altı itibariyle açmak için sona geldi ve her türlü mücadele ediyoruz. iki yüz seksen milyon şu ana kadar e, para harcadığımız görünüyor. Bunun bütün tek kuruşu dahil İş adamlarımızın, hayırseverlerimizin destekleriyle yapıldı. Bu çok büyük bir mücadele. Biz sadece Kayseri değil, bölgemize, İç Anadolu'ya, Türkiye'deki bütün çocukların tedavi göreceği bir sistem haline getirdik. İçerisinde spor salonları, konferans salonları, atölyeler, marangozhane, seralar. Yani çocuklarımızı aynı zamanda altı ay boyunca içeride tedavi edilecek ve sanat öğretilecek, aynı zamanda doğayla e, muhatap olacakları bir sistem üzerine çalıştık. Arkasından tedavi ettiğimiz çocuklarımız da kariyer e, merkezi oluşturarak kariyerlerini de iş yerleştirmeleriyle orada da takip edecek bir sistem üzerinde e, çalıştık ve planladık. Rehabilitasyon merkezimiz şu an itibariyle yüzde doksan sekiz seviyesinde. İnşallah Kasım ayı içerisinde açılışını yapacağız ve bizden haber bekleyen, tedavi merkezine gelmek isteyen çocuklarımız tedaviye başlayacaklar inşallah. Dolayısıyla önleyici hizmetleri de yapacağız. Operasyonlarımızı da yapacağız ama bir şekilde bu illete bırak, ulaşmış çocuklarımızı sahipsiz bırakmayacağız. Uyuşturucuyla mücadelede biz gerçekten emniyetimiz, jandarmamız, milli eğitimimiz, müftülüğümüz, bütün Gençlik Spor Müdürlüğümüz el ele verdik. Belediyelerimiz el ele verdik. Bu savaş, bu açık bir savaş. Bu çocuklarımızı zehirlemek isteyenlere karşı verdiğimiz bir savaş. Bu savaşta e, bütün ailelerimiz, bütün Kayserililer e, bizim yanımızda e, ve dualarıyla da yanımızdalar. Ancak Narkotik Anne Projesi gibi projelerle, eğitici projelerle e, onların yanında olacağız. Sürekli seminerler, konferanslar açacağız. Ailelerimizden isteyeyim bu projelere, bu programlara katılsınlar. Ve bu savaşta bizim yanımızda tüm güçleriyle olsunlar. E, çünkü bu savaşı kazanacağız hep beraber.